Bir varmış, bir yokmuş. Güzel mi güzel, sevimli mi sevimli küçük bir kız çocuğu varmış. Bu güzel kız çocuğu ve büyük annesi birbirlerini çok ama çok severmiş. Günlerden bir gün büyük annesi sevimli kıza kırmızı başlıklı bir pelerin hediye etmiş. Pelerinini giydirmiş, önlüğünü takmış, bir güzel sevmiş. Kırmızı başlıklı kız çok mutlu olmuş. Kırmızı başlıklı kız pelerini o kadar çok sevmiş ki hiç üzerinden çıkarmamaya başlamış. Oyun oynarken, kitap okurken, kedisini severken ve hatta uyurken bile. Ve o günden sonra herkes ona kırmızı başlıklı kız demeye başlamış. Günlerden bir gün büyük annesi hasta olmuş. O kadar hasta olmuş ki yataktan kalkamaz hale gelmiş ve yardıma ihtiyacı varmış.
Ay, ay boğazım da çok ağrıyor. Kızımı arayayım bari de bana birazcık nane limon kaynatsın. Neredeydi telefonum? Ah işte şurada. Ay yatakta da kaybolmuş. <coughs> Ay kızım. Ay hiç iyi değilim. Vallahi çok hastayım. Bana birazcık nane limon kaynatır mısın? Gelir misin? Bana bakar mısın kızım?
Kırmızı başlıklı kızın annesi keyifle kitabını okurken birden telefonu çalmış. Arayan büyük anneymiş. İlk önce çok sevinmiş. Ama sonra annesinin hasta olduğunu öğrenince çok üzülmüş, hem de kahrolmuş. Bu duruma çok üzülen kırmızı başlıklı kız ve annesi büyük anneye yardım etmek için hemen bir sepet hazırlamışlar. Sepete meyveler, sebzeler, yiyecekler, çorbalar, hastalığa iyi gelecek her şeyi koymuşlar. Çok güzel bir sepet hazırlamışlar.
Kızım al bu sepeti büyük annene götür. Bak kırmızı başlıklı kız. Orman yolundan kesinlikle ayrılmıyorsun ve tanımadığın insanlarla kesinlikle konuşmuyorsun. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım yola çık, akşam olmadan büyük annene ulaş.
Peki anneciğim.
Kırmızı başlıklı kız hemen yola koyulmuş ve annesinin sözünü dinleyerek yola devam etmiş. Yürümüş, köprüleri geçmiş, yürümüş, yürümüş. Yürümüş ama onu takip eden bir başkası daha varmış. O başkası kötü kurtmuş. Kırmızı başlıklı kız yolundan ilerlemeye devam edip büyük annesine ulaşmaya çalışırken kötü kurt hiç durmadan peşinden gidiyormuş. Ağaçların arkasına saklanıp adım adım küçük kızın yolundan onu izliyormuş. Hem de hiç vazgeçmiyormuş.
Küçük kız şarkılar söyleyip yoluna devam ederken birdenbire karşısına çıkmış.
Aa, sen de kimsin?
Merhaba küçük kız. Ben bu ormanın bekçisiyim, merak etme. Hem ben seni tanıyorum. Sen şeysin. Kırmızı başlıklı kızsın.
Evet, bildin. Ben seni tanımıyorum. Annem yabancılarla konuşmamamı söyledi.
Aha, sen tanımıyor olabilirsin ama annem beni çok iyi tanır. Ben annenin arkadaşıyım.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Aha, nereye gidiyorsun kırmızı başlıklı kız?
Büyük annem hasta olmuş. Ona yemek götürüyorum.
Aa, büyük annenin evi neredeydi kırmızı başlıklı kız?
Şu tuğla yolun sonundaki ev.
Öyle mi? Bir plan kurmam lazım kırmızı başlıklı kızdan önce gidip büyük anneyi ziyaret etmem gerekiyor. Ne desem ne desem. Heh, buldum. Büyük annene hediye götürmek ister misin kırmızı başlıklı kız? Şuradaki yolda çok güzel çiçekler var. Onlardan toplarsan büyük annen çok mutlu olur.
Aa, çok güzel fikir. Hemen gidip çiçekleri toplamalıyım. Hoşça kal.
<laughs> Kırmızı başlıklı kızı oyaladım. Şimdi gidip büyük anneyi ziyaret etmem lazım.
Büyük annem bunlar çok sıcak. Geç kaldım ama çok güzel oldu.
İşte büyük annenin evi orada. Geldim. Kırmızı başlıklı kız da yok. Hey, kandırdım onu, yaşasın. Büyük anne, ben geldim.
Büyük anne kapı açık gel kızım diye cevap verir.
<laughs> Gel kızım gel. Gel ah canım evladım. Gel gel. Geliyorum büyük anneciğim. Aa, sen de kimsin? Şimdi kim olduğumu görürsün. Aa!
Ve kurt hemen büyük anneyi giysi dolabına hapseder. Büyük anneyi dolaba hapseden kurt, kırmızı başlıklı kıza numara yapmak için büyük annenin kıyafetlerini giyer, eşarbını takar, gözlüğünü takar ve büyük annenin yatağına uzanır.
Büyük anne, ben geldim.
Hoş geldin kızım.
Sana yemek getirdim büyük anneciğim.
Ah evladım, teşekkür ederim. Ver bana sepeti şöyle bırakayım. Ne kadar büyümüşsün sen böyle.
Büyük anne, senin gözlerin niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için evladım.
Büyük anne, senin ellerin niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi sevebilmek için evladım.
Büyük anne, senin ağzın niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için. Aa!
Ben şimdi sana gösteririm.
Ama vurma yeter, tamam, bir daha yapmayacağım, yapma. Aa, tamam, bir daha yemeyeceğim seni.
Ay canımı zor kurtardım be. Ne biçim kırmızı başlıklı kızmış bu. Bir daha tövbe, bir daha insan insan yemem. Gidiyorum ben.
Kötü kurda dersini veren kırmızı başlıklı kız hemen gidip büyük anneyi dolaptan çıkarır ve sevgiyle birbirlerine sarılıp hasret giderirler. E tabii ki masal da burada biter.